Herkese merhaba arkadaşlar. Bugünkü video çekimimde İşkur'un Sağlık Bakanlığı başvuruları var. 10.000 tane personel alımları var. İşkur e-şube sitesine giriyorsunuz İşkur'un. Evet arkadaşlar, basalım. Şöyle özgeçmişi, iş ilanları, bana uygun işler diye basıyoruz ve buradan iş ilanlarına basıyoruz. İş ilanlarına bastıktan sonra burada çalışma yeri var. Onu seçmeyeceksiniz. İl olarak istediğiniz ili seçin. Biz Konya, Ankara, Antalya o civarlarını seçiyoruz. İstediğiniz ili. Ve tamamen ilçelerde falan seçmeyin. Tamamen arattırın. Ve burada elektrikçi, temizlik görevlisi, biz önemli olan burada temizlik, özel güvenlik ve klinik destek, şoför, bilgisayar sistemleri ve inşaat boyası, bunlar var. Bunlardan hangisini isterseniz bunları seçin. Ondan sonra ona göre ilerlersiniz. Arama yaparak tabi. Ona göre de basalım arkadaşım. Temizlik görevlisinin birisine basalım. Buradan basıyorsunuz. Sayfa gelir şimdi. Geldiğinde tik şeyi gelecek, işareti gelecek orada. O tikeli de başvuruyorsun kutucuğuna. Başvuru işareti yaptığınızda sayfa tamamlanmış oluyor. Bu kadar kolay yani. Bunu yapamazsanız Alo 170'i de arayabilirsiniz. Herkese hayırlı akşamlar diliyorum.